Bak. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Survival Games videosundayız. Yanımda Kaan var.
Neyse şekilde banlı olduğu için Minecraft'ı çekiyoruz. Ben de çekmiyorum.
Hile kullanmadığımız halde bizi banlıyorlar. O zaman
Ben banlı değilim ama. Adamlar hatta Dash Kılıç.
bende hiçbir şey yok.
Gel kanki adamlar geliyorum. Gel gel. Abi kim aldı? Abi kaç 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 bir can.
Ne oldu, ölüyor mu?
Geberdim, demir baltaya daldı hepsi.
O herkese de demir balta çıkmış o zaman. Buran gelsin, gel hele gel gel.
Geber şunu. O benim intikamımı aldım be.
Helal bana be.
Gitti.
Kaç Nuri kaç. Kaç Nuri kaç. Kaç Nuri kaç.
Kanka geldim. Sevgi söyle.
Bilmedim ki.
He?
Ölmedim ki. Yaşıyorum.
Normal değil, sen öldürdün ya. Neyse.
Adam gördüm. Hemen o adamı öldürmeliyim.
Kuvvet versin.
Adam öyle saf saf duruyor.
Speed ver.
Artık saf saf öldü.
Ne?
Hop at at.
Hani ilk şöyle karar ver. İlk videomdan sonra çözeceğim. Ay ben hemen çözerim.
<coughs>
Tamam.
Aa, adam geldi. Oh my god. Oh my god.
Anne bir de böyle
Fıstık gibi bir tane adam kestim. Diamond çıktı.
anne şey abur cubur var mı? Çikolata falan. Koysan işte getirsen. Ama girsen artık diyor.
Oğlum çok pis armorum var, bir baksana.
Ben paylaş. Çünkü ben çıktım.
Of. Sonra çok güzel armorlarım var, yayım var, okum var, diamond'ım var.
Armorun ne?
Ha?
Armorun ne?
Demir kask, demir üstlük, altın pantolon, deri bot. Ben niye kapıyorum?
Olmuyor.
Aa, demir bot çıkardım. İki tane diamond'ım var, hemen ortaya gidip diamond kılıç yapmam gerek.
Stick var mı?
Steam de var. Adam kesti değil mi oğlum? Adamdan çok güzel şeyler çıktı. İnşallah ortada adam yoktur ya. Aha, ortada kimse yok. İyi. Çok iyi oldu. Hemen diamond kılıcı yapmam gerek.
Belki keser mi?
Tamam, diamond kılıcı yaptım. Bir demir pantolon bulursam full demir setim.
Kanka diamond set mi olmak istersin demir mi?
Ne?
Diamond set mi olmak istersin demir mi?
Diamond.
Demir.
O özellikle demir kılıç var lan.
Al.
Alınmıyor ki. Alınsa.
Ben de kanka.
Of, burada gelmişler. Aa, burada kaldım. Haydi be. Şimdi oradan falan adam gelir de. Hadi hadi be. Neyse, ben çıkmayacağım oraya. Uğraşmayayım. Orada da dolu pasta vardı. Neyse. Aa, biri öldü. 6 kişi kaldık.
Kötü bir tane demir pantolon çıkmadı ya. Adam var, adam var, adam var. Gel buraya. Bir şey yazdı. Kikos dedi. İnek. İnekleri öldürdüm dedi. İkili team. İkili team. İkili team. Lan senin ağzını öderim çocuk. Senin de ağzını öderim lan. Adamların bilgisayarı donuyor. O ikili team kestim. O full demir set oldum. At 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 at. At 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 at. Bunu da at. Bunu da at. Bunu da at. Bunu da at. Oyunda kaldı 3 kişi. Chestler yenilendi. Chestler yenilendi dedi. Niye chestler yenilenmiş? Allah Allah. Aha, ilk maç başlıyor. Hadi bakalım alabileceğim mi? 45 saniye. Bir şey çıkmıyor sandıklardan ya. İnşallah team değillerdir ya. Ok. Evet. Stick. Ekmek. Ekmek stick. Aha, ilk maç. O demir set diamond kılıç. Demir set diamond kılıç mı bilmiyorum. Az. Has ne oluyor?
Lan yürü git be. Ya. Şurada kalmış bir iki buçuk kalp. İkisi bir bana atarlanıyorlar. Atarlılar. Gidin birbirinize dalın lan. İlla ben mı dalacaksınız? Ağzınızı sıçacağım şimdi. Gel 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 gel. Tim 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 tim. Tim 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 işte tim. Gel gel. No team diyor. No team please. Hop GG kestim. Canım gidiyor, canım gidiyor. Gel team al. Adaletli olsun. Hadi bakalım. Gel vs gel, gel vs gel. Gel gel gel. Hop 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 hop. Demedim. Gel. Ağzını tükürdüm çocuk. Yanlış koydum. Hadi gel. Hadi be. Oo. Makro bastı sanki bir anda. Lan senin ağzına tükürüm çocuk. Gel vs gel. Gel gel gel. Ağzına. Ağzına tüküreyim senin. Oo cici cici cici. Cici. Evet arkadaşlar, bu Survival Games ilk videomu da çıkarmış oluyorum. Hadi bay bay.